S G K'dan elli ila elli beş yaş arası için yeni erken emeklilik müjdesi geldi. Sadece bin sekiz yüz gün primi doldurmak ve on yıl sigortalı olmak yetiyor. elli ila elli beş yaş arası için erken emeklilik piyangosu çıktı. Müjdeli haber meclisten geldi. T B M M'den geçen yeni düzenleme ile birlikte milyonlarca vatandaşa erken emeklilik kapısı açılıyor. S G K az önce son dakika duyurusu yayınladı. Yeni düzenleme kapsamında elli ila elli beş yaş arası için erken emeklilik fırsatı çıktı. Üstelik sadece on yıl sigortalılık süresine sahip olmak ve bin sekiz yüz gün primi doldurmak yeterli. S S K ve Bağkurluların tamamını kapsayan yeni erken emeklilik E Y T'siz fırsat sunuyor. İşte merakla beklenen yeni erken emeklilik düzenlemesine ilişkin detaylar. S S K ve Bağkurlu çalışanları için Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yeni son dakika açıklaması geldi. E Y T'siz erken emeklilik imkanı bekleyenler bu fırsatı değerlendirerek on yıl sigortalılık süresi ve bin sekiz yüz gün prim ödemek koşulu ile emekli olma hakkına sahip olacak. Yeni erken emeklilik düzenlemesi çalışma hayatı sırasında iş gücü kaybı yaşayanları kapsıyor. Bu düzenleme ile birlikte çok sayıda vatandaş S G K'ya dilekçe yazarak erken emeklilik hakkına sahip oluyor. Peki erken emeklilik kimleri kapsıyor? E Y T'siz erken emeklilik şartları neler? Sağlık durumu nedeniyle erken emeklilik fırsatı. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yapılan açıklamaya göre vatandaşlar sağlık durumu nedeniyle yani iş gücü kaybı yaşamaları sebebiyle erken emekli olma hakkına sahip oluyor. Sağlık nedeniyle erken emeklilik malulen emeklilik anlamını taşıyor. Malulen emekli olabilmek için bazı şartlar aranıyor. Bu şartlardan biri de çalışma hayatı sırasında iş gücü kaybının en az yüzde altmış olması. Ayrıca çalışanın bu durumu tam teşekküllü bir hastaneden alacağı sağlık raporu ile belgelemesi de gerekiyor. on yıl sigortalılık ve bin sekiz yüz gün prim ödemek yetiyor. dört A dört B ve dört koli çalışanların tamamını kapsayan malulen emeklilik için on yıl sigortalılık süresi ve bin sekiz yüz gün prim ödeme şartını yerine getirmek yetiyor. Bunun dışında herhangi bir koşul aranmıyor. Çalışanlar bu şartları yerine getirmeleri durumunda alacakları sağlık raporu ile birlikte S G K'ya dilekçe ile başvuru yapma şansına sahip oluyor. T B M M'den kısmi emeklilik müjdesi de geliyor. Ayrıca çalışanları için yeni emeklilik müjdeleri de var. Erken emeklilik hayali kuran ve şu anda torba yasa maddeleri arasında T B M M'de bekleyen düzenlemenin bir an önce hayata geçmesini isteyen çalışanlar için kısmi emeklilik fırsatı da var. Kısmi emeklilik sayesinde şartlara göre bazı çalışanlar on yıllık sigortalı süresiyle bazı çalışanlar ise on iki virgül beş yıllık sigortalılık süresiyle erken emekli olma fırsatına sahip olacak. Erken emeklilik hayali olanlar için kısmi emeklilik düzenlemesinin meclis tarihi de belli oldu. T B M M'de emekliye ek zam düzenlemesinin de kabul edilmesiyle beraber sıra yeniden torba yasa maddelerine geldi. Şubat ayının ortalarında torba yasa maddelerinin T B M M'de kabul edilmesi bekleniyor.